Petroturk TV'den herkese merhaba. Ben Enes Gürses. Enerji sektörünün firmalarından son gelişmeleri sizlere aktaracağım. OPET'in yeni reklam filmi Farkı Açıyoruz izleyicilerle buluştu. OPET yeni reklam filminde Türkiye'de kurulan ve büyüyen bir marka olarak Cumhuriyet'in 100. yılıyla birlikte ülkemize kattığı değerleri ve sektörde yarattığı farkı açacağını vurgularken OPET farkının altında yatan ürün ve hizmetlerdeki yenilikleri anlatıyor. Brisa fabrikalarında Enerjisa Enerji'nin işimin enerjisi çatısı altında uygulanacak olan enerji verimliliği uygulamalarının ekonomik ömrü boyunca toplamda 2,4 milyar TL'lik tasarruf sağlaması bekleniyor. Brisa'nın bu yatırımıyla sağlanacak yıllık tasarruf 4 kişilik 6666 hanenin yıllık ısınma ihtiyacına, 458 hanenin ise yıllık su ihtiyacına denk geliyor. İngiltere'nin bağımsız petrol ve gaz şirketi Harbour Energy ve BP, Viking karbon yakalama ve depolama projesini geliştirmek üzere anlaşmaya vardı. Harbour Energy'nin açıklamasına göre şirket %60 hisseyle Viking CCS projesinin operatörü olarak faaliyet gösterecek. BP ise projede %40 paya sahip olacak. İngiltere'nin ağır sanayi bölgesi olarak bilinen Humber'a yakın bir noktada kurulacak olan Viking CCS, İngiliz hükümetinin 2030'a kadar yıllık 30 milyon ton karbon yakalama ve depolama hedefinin üçte birini, yani 10 milyon tonunu karşılama potansiyeli olduğu hesaplanıyor. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, Sakarya Gaz Sahası Geliştirme Projesi ile ilgili bilgiler aktardı. Aktarılan bilgilerde proje, Türkiye'nin tarihindeki en önemli enerji projesi olarak nitelendi. Sakarya Gaz Sahası Geliştirme Projesi'nde 2020-2022 döneminde Karadeniz'de keşfedilen toplam 710 milyar metreküplük dev doğal gaz rezervlerinin üretime açılıp karaya ulaştırılması, milletin hizmetine sunulması ve böylece Türkiye'nin enerji bağımsızlığında büyük bir kazanım sağlanması hedefiyle yola çıkıldığı belirtildi. Tesla, elektrikli araçların fiyatlarını Avrupa ve Asya'da bir kez daha düşürerek Ocak'ta Çin'de başlattığı küresel indirim kampanyasını genişletti. Tesla'dan yapılan açıklamada üretim kapasitesindeki artış ve iyileştirme nedeniyle Almanya dahil olmak üzere birçok Avrupa pazarında fiyatların düşürüldüğü belirtildi. Elektrik dağıtım şirketi OEDAŞ, kadın istihdamının az olduğu enerji sektöründe toplumsal cinsiyet eşitliği alanında farkındalık yaratmak amacıyla hayata geçirdiği Enerjimiz Eşit projesiyle Kadın Dostu Markalar 2023 Farkındalık Ödülüne layık görüldü. Firmalarımızdan son haberleri sizlere aktardık. Gelecek hafta yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.